Bilim her zaman kolay yoldan ilerlemez. Bazen bilinmeze, buzlarla kaplı uçsuz bucaksız bir dünyaya doğru adım atmanız gerekir. Kendinizi sevdiklerinizden ve ülkenizden çok uzakta bulursunuz. Bir anda dünyadaki en yalnız Türkler olursunuz. Antarktika'da olmak yalnızca fiziksel bir mücadele değil, aynı zamanda insan psikolojisinin sınırlarını zorlayan bir görev. Bu zorlu yolculuğun bir parçası olmak, bayrağımızı ve bilimimizi dünyanın en uzak köşesinde gururla temsil etmek demek. Tehlikeli denizler, dev buzdağları, fırtınalar, dondurucu soğuklar, vahşi hayvanlar, bulaşıcı hastalıklar ve bitmek bilmeyen bir keşfetme arzusu. İşte bu yolculuk cesaretle bilimin kesiştiği noktada başlıyor. Bu, kendilerini bilime adamış insanlığın hikayesi. Hazırsan başlıyoruz.
Burası dünyanın Antarktika'ya açılan kapılarından birisi King George Havalimanı. Ne bir pasaport kontrolü ne de bir piste rastlamak mümkün değil.
İniş yaptığımız konum neredeyse Antarktika'nın en kuzey noktası Güney Shetland adalarından biri olan King George Adası. King George Adası'nda e, küresel iklim krizi etkisiyle yeşillenmeler başlamış durumda. Yeşillikleri görebiliyorsunuz. Sanki hiç burası Antarktika değilmiş gibi. Ama şöyle göreceksiniz ki şuralarda buzul kütlelerini görebileceksiniz. Yavaş yavaş Antarktika yeşillenmeye başlıyor ne yazık ki. Ayrıca bu bölgede birçok ülkenin bilimsel araştırma üssü de bulunuyor. Videonun ilerleyen bölümlerinde bu üslerden iki tanesini de ziyaret edeceğiz. Antarktika'ya gelmek bile başlı başına büyük bir mesele. Hava koşulları nedeniyle seferin dördüncü gününde kıtaya ancak ayak basabildik. Bu süre zarfında çeşitli şehirlerde aktarmalar yapmamız gerekti. İstanbul'dan Sao Paulo'ya, Sao Paulo'dan Santiago'ya, Santiago'dan Punta Arenas'a ve Punta Arenas'tan da King George'a.
Uçaktan indikten sonra yaklaşık bir ay süreyle bizim evimiz olacak gemiye doğru harekete geçiyoruz. Kısa süren bir bot yolculuğunun ardından gemimiz bizi karşılıyor. Bu Betanzos. Ülkemizin birçok Antarktika seferinde Betanzos kullanıldığı için tayfa Türk araştırmacılara oldukça alışık. Gemiye sıcak bir karşılama ile biniyoruz.
Hola, ¿cómo estás?
Hola, how are you?
Hello, how are you?
Fine, you? Şimdi demir alma zamanı. Yapılacak önemli işlerimiz var. Araştırma kampımızın bulunduğu Horseshoe Adası'na yol almadan önce son derece kıymetli bir misyonumuz daha var. Antarktika'ya iner inmez Burcu Hoca önderliğinde daha önceden planlanmış ve ziyaret izinleri alınmış araştırma üslerine bilim diplomasisi ziyaretleri düzenliyoruz. Antarktika demişken ülkemizin kutup araştırmalarında Burcu Hoca'nın rolü oldukça büyük. Kendisine kutupların annesi desek pek de yanlış söylememiş oluruz. Burcu Hoca neredeyse yirmi senedir kutuplarda birçok çalışma yürüttü ve yürütmeye de devam ediyor. Bilim diplomasisi ziyaretlerimizin biri Ekvador üssüne yapılıyor. Bu ziyaretimiz Türkiye ve Ekvador arasındaki diplomatik ilişkilerin yetmiş beşinci yılında gerçekleştiği için özel bir anlama da sahip. Bayrağımızı Ekvador üssüne göndere çekecek kişi Harekat Üst Çavuş Ömer. Hem bizler hem de Ömer Faruk komutanımız için oldukça gururlu bir an. Üsse girdiğimizde üs personeli bizleri oldukça sıcak bir şekilde karşılıyor. Birbirimize bilimi ve dostluğu hatırlatması amacıyla görev peçleri hediye ediyoruz. Sefer Koordinatörü Burcu Hoca ve sefer lideri Hakan Hoca üs yetkilileri ile görüşmelerine devam ederken, biz de liseli öğrencilerin çalışmalarıyla ilgilenmek için açık havaya çıkıyoruz. Ekibimizde bilim insanlarının yanı sıra Kabataş Erkek Lisesi'nden üç öğrenci de bulunuyor. Öğrenciler Teknofest kapsamında düzenlenen TÜBİTAK yirmi iki sıfır dört C Kutup Araştırma Projeleri yarışmasında elde ettikleri birincilik sonrasında birinciler arasında yapılan mülakat sonucu buradalar.
Teknofest kapsamında başlayan yolculuğumuz bugün burada King George Adası'nda devam ediyor.
İnsansız kutup hava aracımızla ilgili yapılacak olan testleri ekvator üssünde gerçekleştirdik. Aynı zamanda toplamış olduğumuz verileri de Milli Kutup Veri Analiz Programımızda analiz ederek elde edilen sonuçları iki ve üç boyutlu grafiklere dönüştürdük ve bunları yapay zeka destekli bir şekilde analiz ettik.
Kimileri bize Z kuşağı diyor ama biz kendimize Teknofest kuşağı diyoruz. Çünkü havacılığa olan merakımız daha küçük yaşta Teknofest'te yaptığımız ziyaretlerle başladı. Teknofest şimdi olduğu gibi de gelecekte de bizleri, Türk gençliğini yönlendirmeye ve bizlere ilham vermeye, yetiştirmeye devam edecek.
Tıpkı ablaların ve abilerinin çalışmaları gibi bu parıl parıl gençlerin çalışmaları da ülkemizin kutup araştırmaları hanesine eklenecek. Sıradaki üs ziyaretimiz ise Brezilya üssüne gerçekleşiyor. Oldukça sert bir havada karaya ayak basıyoruz. Üs personeli bize laboratuvarları ve bilimsel çalışmaları hakkında bilgiler veriyor. Kullandıkları sualtı drone'u uzmanlık alanlarından dolayı öğrencilerimizin özellikle dikkatini çekiyor. Antarktika'da tıbbi müdahale ihtiyacınızın olması son derece olası. Bu üste bir ameliyathanenin yanı sıra ameliyat anında ihtiyaç halinde Brezilya'ya canlı olarak bağlanabileceğiniz özel bir bilgisayar dahi var. Araştırmacılar sağ olsunlar bizler için böyle ikram hazırlamışlar. Antarktika'daki üslerde misafirperverlik en üst düzeyde. İnsanlar kendi kısıtlı erzaklarını bizlerle seve seve paylaşıyorlar. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Şu ana kadar ziyaret ettiğim üslerden gördüklerimi tek cümleyle özetleyebilirim. Bilim, farklı ülkelerden insanlar arasında sarsılmaz güçlü bir bağ kurar. Şimdi sıra Betanzos'a dönme zamanı. Sert hava koşulları bizi dönüş yolunda da oldukça zorlamaya devam ediyor.
Konuştuklarımız. Yani evet, zorlu bir deniz koşulunda e, şu an ziyaretimizi tamamladık ve gemiye dönüyoruz. E, Tabii ki emniyetin öncelikli olarak düşündüğümüz her koşulda bir ortamdayız. Ee, hem kaptanımız hem de e, sefer ekibimiz e, durumun emniyetli olduğuna karar verdiği için şu an bu şekilde e, gemimize gidiyoruz.
Buz gibi sularda sırılsıklam olduktan sonra gemimize nihayet ulaşıyoruz. Ekibin ufak bir bölümü King George Adası civarındaki çalışmalarını tamamladıktan sonra ülkeye dönmek üzere sefer ekibinden ayrılıyor. Bizler ise bin iki yüz kilometre kadar daha yol kat ederek Güney Kutup Dairesi'ni geçeceğiz ve Horseshoe Adası'na ayak basacağız. Seyrimize devam ederken gemi ilk araştırma faaliyeti için duruyor. Harekat Üst Çavuş Ömer ve Andre bu faaliyetleri gerçekleştirecek.
Heyecanlı mısınız ilk örnekleme için, ilk ölçüm noktası için?
Kaan merhabalar önce. Cihazlarımızı yeni teslim aldık. Tabii ki de heyecanlıyız. İlk ölçüm noktasına vardık. Ee, burada e, bulunduğumuz istasyonda oşinografik istasyon kuruyorum. Ee, burada alacağım veriler benim için e, sadece oşinografik bir veri olarak kaydedilecek. Aynı zamanda bu veri içeriğinde de ses hızı profilleyici, ses hızlarını inceleyeceğiz. Tuzluluk, yoğunluk, e, bunlara bakacağız. Aynı zamanda e, forel skala ve seki disk, şöyle göstereyim, vasıtasıyla sudaki kirliliği ölçmüş olacağız. Kirliliğin ne kadar, e, hangi derinliklerde, ne boyutlarda olduğuna bakacağız. Ve sıralandırmamızı not alıp oşinografik iş istasyonumuzu inşallah güzel bir şekilde tamamlayacağız. Sudaki kirliliğin derecesine göre biz buradaki renkleri gördüğümüz seki disk üzerinden metraj olarak ölçüyoruz. E, buradaki notlarımızı ona göre alıyoruz. Mesela on derece görüşlü bir derinlikte gördüğümüz su kütlesinin rengi bize hangi rengi yansıtıyorsa biz o rengi alıp notumuzu kaydediyoruz. Bu şekilde veri elde ediyoruz.
Gözlem olarak gözlerinize bakıyorsunuz ve eşleştiriyorsunuz bu tabloyu.
Kesinlikle. Bu da bizim için kirlilik için önemli bir veri olmuş oluyor. Bu şekilde bölgelerin veri tabanını oluşturabiliyoruz. Suyun temizliği bir derece. Gayet temiz, net, açık bir denizdeyiz. Yolculuğumuza devam ediyoruz.
First of all, I, I wanna say you congratulations uh, to your first sample and measurement.
Thank you.
Uh, can you tell me about your uh, operation?
Yes, uh, so what we did was to try to retrieve a buoy that was four hundred meters depth. And, uh, we were trying to establish communication with it. So we went to the point, we sent an echo sounder to the, uh, water, and we once we established communication, we asked the releaser to send the buoy back. And it took approximately fifteen minutes to, to retrieve the buoy, so it was very successful. Now I'm gonna check the data and see if, uh, it worked, so super excited. Thank you.
Bir sene boyunca suda kalan ölçüm cihazı gemideki araştırmacılar tarafından da oldukça ilgi görüyor. Lömer Kanalı Antarktika'nın en önemli noktalarından birisi. Burada başta penguen ve diğer kuş türlerini, balinaları ve fokları, devasa dağları, buzulları ve buzdağlarını bir arada görebilmeniz mümkün. Buradaki buzulların yüksekliği insanın algılarını çok rahat alt üst edebilse de bunlar neredeyse hiçbir şey. Antarktika'daki buzulların ortalama yüksekliği bir virgül sekiz kilometre. Bu da neredeyse beş Çamlıca Kulesi'ni üst üste dizdiğimizde elde ettiğimiz yüksekliğe karşılık geliyor. Horseshoe Adası'na doğru süren yolculuğumuzda e, Lömer kanalından geçiyoruz tekrardan. Burada deniz buzu çok fazla, bu yüzden kaptanımız süratini düşürdü ve sık sık manevralar yapıyor. Biz de böyle gördüğümüzde nereden gidecek inanın emin olamıyoruz. Şimdi kaptan turnisten yaptırıyor gemiye, bu motorları tersine çeviriyor demek. Oldukça yavaş ilerliyoruz. Neredeyse ilerlediğimizi hissetmiyoruz. Lömer kanalından ilerlemenin elbette bir bedeli var. Oldukça dar olan bu kanalda ilerlemek kaptanın omuzlarına oldukça büyük bir sorumluluk yüklüyor.
Gemimizin çıkış yolu da devasa bir buzdağı ile neredeyse kapanmış durumda. Kaptanımız bu anları şöyle anlatıyor.
If you remember, in during our last navigation, uh, in the south part exists a very big iceberg and only exists a very narrow channel for permit that the vessel pass. Of course, in this time, I hope that <laughs> this, uh, iceberg move of this area.
Geçen yıla kıyasla buzdağlarının önemli ölçüde arttığını bizzat gözlemliyorum. iki bin yirmi dört Şubat ve iki bin yirmi beş Şubat geçişimizin hızlandırılmış görüntülerini karşılaştırabilirsiniz. Seferin onuncu gününde Adelaide Adası açıklarında Güney Kutup Dairesi'ni geçerek Güney Kutbu'na giriş yapıyoruz. Artık resmen Güney Kutbu'ndayız. Antarctic Circle yani Güney Kutup Dairesi altmış altı derece otuz dakika güney enlemi olarak kabul ediliyor. Bu spesifik enlemi belirleyen durum dünyanın yaklaşık olarak yirmi üç buçuk derecelik eksen eğikliği. Bu eğiklik kutup bölgelerinde en az yılda bir kere bir tam gün gece ve en az yılda bir kere bir tam gün gündüz yaşanmasına sebep oluyor. Bizim araştırma kampımızın bulunduğu Horseshoe Adası da bu bölgenin içerisinde yer alıyor. Adelaide'ı biraz geçtikten sonra gemimiz Horseshoe'dan önceki son durağımız için demir atıyor. Sabah erkenden Dismal'e çıkacağız.
Dismal çok sayıda küçüklü büyüklü adacıklardan oluşuyor. Bu videoyu hazırladığım Şubat iki bin yirmi beşte Google haritalara Dismal'in yerini sorsanız herhangi bir cevap alamazsınız. Ama yeri tam olarak şurada. Bu adalardaki arazi birçoğu jilet kadar keskin kayalardan ve her an içine düşebileceğiniz tehlikeli buzullardan oluşuyor. Dismal bir önceki seferde katıldığım en zorlu görev olmuştu. Ada Güney Okyanusu'nu apaçık bir şekilde karşıladığı için her an her şey olabilir ve Betanzos bizi alması için herhangi bir bot gönderemeyebilir. Ama bunların hiçbirine gerek kalmadı. Dismal bizi gayet güzel bir havada karşıladı. Buraya geliş amacımız ise Harita Genel Müdürlüğü tarafından kurulan G N S S istasyonu. T A E dokuzda bu istasyonun bakımlarını yapmaktan ve verilerini yedeklemekten sorumlu kişi Mühendis Üsteğmen Abdullah.
Bizim Antarktika'da toplamda bir adet e, yine soldaki gibi sabit istasyonumuz, sabit G N S S istasyonumuz ve altı adet de e, yersel jeodezik noktalarımız mevcut. Bu noktalar, bu noktalarda e, G N S S gözlemleri yapıyoruz. Yani G N S S dediğim gökyüzünde e, farklı ülkelere ait uydu sistemleri mevcut. Bu uydu sistemlerinden biz konum bilgisi e, yine jeodezik e, cihazımızla birlikte konum gözlemleri e, topluyoruz ve bu konum gözlemlerinde e, topladığımız verileri e, bilimsel yazılımlarla birlikte değerlendirilerek e, bu noktalara ait bir iki milimetre hassasiyetinde konum bilgisi elde ediyoruz. E, Dismal, e, daha doğrusu Batı Antarktika e, bölgesi biraz aktif bir bölge. Yıllık e, toplamış olduğumuz verileri değerlendirdiğimizde yıllık yaklaşık bir ile bir buçuk santimetre civarında kuzeydoğu yönünde bir hareket ettiğini görüyoruz.
Dismal'de diğer araştırmacılarımızın örnekleme çalışmalarının yanı sıra sefer lider yardımcımız Atilla Hoca tarafından deniz çöpü gözlemi de yapıldı.
Yaklaşık üç yıldır Dismal Adası etrafında çöp, deniz çöpü gözlemleri yapıyoruz. Bu sene de gördüğünüz üzere gemi üzerinde oyun topu olmak dahilinde bir sürü çöp bulduk. Şurada da görüyorsunuz kocaman bir şamandıra var. Her sene aşağı yukarı buna yakın bir miktarda genellikle denizcilik malzemelerinden oluşan deniz çöpleri buluyoruz.
Bunları biz tabii ki topladıktan sonra teker teker inceliyoruz. Bütün özelliklerini, bulabilirsek menşeini, markasını, malzeme e, türünü de erişmeye çalışıyoruz internetten edindiğimiz bilgilerle. Onun dışında bunlardan ufak örnekler alıp yanımızda götürüp laboratuvarda hangi malzeme olup olmadığını doğruluyoruz. Çünkü her şey marka model belirten şekilde değil, daha küçük parçalar da buluyoruz. Yani bir yandan seviniyoruz. Buradaki canlılar için kötü etkilerinden en azından kurtarmış oluyoruz ama tabii e, bu bizim yaptığımız çok küçük bir bölgede çalışma. Belki de Antarktika'nın diğer bölgelerinde bir sürü deniz çöpü var ve canlı hayatını olumsuz olarak etkiliyor.
Adadaki işlerimizi tamamladıktan sonra artık Horseshoe Adası'na geçerek araştırmacılarımızı aylar süren bu bekleyişten kurtarabiliriz.
Horseshoe Adası'nda, Türk kampında sizleri bekliyoruz. Hızlıca botlara intikal ederek kıyıya geliniz.
Kadın ya da erkek, lise öğrencisi ya da profesör, biyolog ya da jeolog. Kim olursanız olun, Antarktika size yeni şeyler keşfetmek için cesaret verecektir. Şimdi keşfedilmeyenleri keşfetme zamanı. Burada daha çok işimiz var. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.